Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma bir tane video koyayım dedim, Marvel Spider-Man 2 oynarken. Şimdi şöyle ki bu oyun PlayStation 5'e özel olarak çıktı. Marvel Spider-Man 2. Şöyle manzarayı da göstereyim size. Şu an Miles'dayım. Bu oyundaki bütün suite'leri gösterdiğim bir video gelecek. Hepsini açınca. Onun dışında bu oyunun adı Spider-Man. Fakat yanlış koymuşlar oyunun adını. Bu oyunun adı Superman oyunu olmalıymış veya Homelander oyunu. Artık ne demek isterseniz. Çünkü bizim bildiğimiz Spider-Man ağ atarak dolaşır. Burada arkadaşlar olayı abartmışlar. Bence de çok güzel olmuş. Şimdi göstereceğim size zaten ne demek istediğimi. Oyunda uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bir tane bir kupa var. Haritanın bir ucundan, şu Financial District bölgesinden ta diğer ucuna, Astoria bölgesine kadar uçmanızı isteyen bir kupa. Yani bu mümkün. Bayağı bildiğiniz uçabiliyorsunuz. Hatta vakit kaybetmeden size göstereyim. Bakın şöyle yan görev serileri var oyunda. Unidentified Target diye geçiyor. Hikayede belli bir noktaya geldikten sonra açılıyor bu görevler. Oyundaki baş kötü karakterimizin cihazlarını avlıyoruz bu görevde. Ve şöyle göstereyim, başlayalım.
Take off in. Gotta squeeze this drone for as much data as possible.
Bakın böyle bunun arkasından bu sarı tünelden uçmanız gerekiyor içindeki datayı yükleyebilmek için.
Can't let them find the target.
Ve gerçekten çok değişik hareket ediyor yani.
Those mini birds will not leave me alone.
Yer altına giriyor, hemen çok hızlı sağa sola dönüşleri var. Şuna dikkat. Dodge'layalım.
Sorry, birdies. Your time's up.
Yancısını öldürdük. Şimdi arkasından devam. Arkadaşlar çok keyifli. İnanılmaz keyifli. İyi ki böyle bir collectible koymuşlar oyuna. Şu an sesim ne kadar geliyor gerçi bilmiyorum ama.
50% complete.
Oyuna gelen yeni mekaniği abartmak için daha iyi bir yol olamazdı. Cidden çok güzel.
Takip etmesi de o kadar kolay değil ha yani. Woohoo! Lan nereye götürüyorsun beni, yeter. Abi çok iyi ya. Marvel Spider-Man 2 oyununu özetleyen tek cümle.
So close.
Abi çok iyi ya. Lan yeter. Gel buraya. Tamam zaten bitmek üzere. %99.
Time to break this bird down.
%100. Şimdi seni bir de benim yakalamam lazım. Yakalayabilirsem. Heh.
That's all of it.
Nasıl no existing data lan?
No existing data. There's no record of this person anywhere. Are they even real?
Bir işler dönüyor bunda ama hadi bakalım. Telefonu nereye koydun Miles? Arkadaşlar bu şekilde şöyle iki taraflı koskocaman bir şehir var elimizde. İstediğiniz gibi bunları yapabilirsiniz. 8-9 tane var bunlardan. Bende son 2 tane kaldı. Böyle dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. <coughs> Spider-Man 2 oyunu değil, Superman oyunu anasını satayım. Bütün kıyafetleri gösterdiğim videoda görüşürüz.